Merhaba, ben Ömer Faruk Yavaşçay ve yanımda arkadaşım
Çiğdem.
Şimdi Kedi Müzesi'ne geldik. Bu İstanbul'un Müzeleri serisinin 4. bölümü. Çiğdem kedileri çok seviyor. Onun çok seveceğini düşündüğüm için bu müzeye getirdim. Umarım beklentisini karşılarım. Hadi.
Çok eminim karşılayacağına. <laughs> Evet.
Evet, kötü yere götürmüyorum zaten Çiğdem'i ama burası da ayrıca sevecek. Çünkü kedileri ayrı seviyor Çiğdem.
Evet, en sevdiğim canlılar.
Kedileri de var zaten. Yani kedi annesi kendisi. <laughs> Şimdi giriyoruz içeriye. Gezmeye başlıyoruz. Şimdi hemen böyle bir kedi var. Sokakta halı yıkama anında. Böyle bir canlandırma yapılmış. Hemen müzenin giriş kısmında. Şimdi birazdan alt kata da ineceğiz. Hatta burada kedi fotoğrafları var. Kartpostalları. Eskiden insanlar birisine mesaj atmak isterken, şimdi günümüzde telefon var. Eskiden mektup yolluyormuş ve böyle kedileri kullanıyorlarmış kartpostal olarak. Bunların arkasına mesaj yazıyorlar. İstedikleri kişiye postayla gönderiyorlar.
Şarjım çok az kaldı.
Çiğdem'in şans sıkıntısı.
Şarjım.
<laughs> Şarjı biliyor.
Çok güzelmiş.
Evet. Girişten memnun etmeye başladık. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Evet. Hoş bulduk. Burada da bir mahalle ortamı oluşturulmuş. Eski bir İstanbul mahallesindeki kediler. Mesela burada oyuncakçı var. Burada kedilerle ilgili oyuncaklar satıyorlar. Duvar resimleri hep kedilerle alakalı. Ev ortamı. Burada da kedilerle ilgili neydi? Pul. Ha, pul koleksiyonu var. Kedilerle ilgili pul koleksiyonu. Kediler bir de ciğeri çok sever. Burada Beşiktaş ciğercisi önündeki kedileri görüyorsunuz. Aa, o fotoğraftaki oyuncak bu. Şu bebeğin çekildiği fotoğraftaki oyuncak.
O mu?
Evet o. Bak fotoğrafta.
İşte koleksiyonuma katılmasını isterdim.
Burada da eski kedilerle ilgili bak 1950 yılına ait bir eser. Bu Amerika'dan gelmiş 1965. Hong Kong. Çin'den gelmiş. Gemisi kısmı var. Burada Nuh'un gemisini yapmışlar. Çevrede de hayvanlar. İşte de bir tane kitap 1800 yılından kalma. İngiltere'ye ait. Burada 1880 yılından bir eser. Şu karşıdaki.
İlerleyeceğiz. Tüm eserler böyle 50, 60, 100 yıllık falan. Çiğdem düşecekti az kala. Burada da Fransa'dan getirilmiş oyuncaklar var. Bunlar 150 senelik 1866 yılına ait. Böyle gemiye çıkabiliyoruz ben. Şu gemide de bazı eserler, oyuncaklar var. Bayağı 50-60 yıllık oyuncaklar hep.
Çok iyi, burada fotoğraf çekilir yani.
Yani <laughs> Çiğdem burayı çok sevdi. Tam fotoğraf. Burada da bazı kitaplar var kedilerle alakalı. Ve önüne de kedi oyuncakları konmuş. Belki bunların hepsi hangi çocuklar oynadı da günümüze kadar geldi bu oyuncaklar. İstediğin var mı bir tane evinde olmasını istediğin Çiğdem?
Hepsi çok güzel. Evin olmasını. Şu minik. Onlar çok tatlı bence, bunlardan isterdim.
Çiğdem şunu beğendi. Bu ama bayağı sinirli, gergin bir kediye benziyor.
Çok en sevdiğim. Sinirli kedi makbul. Hepsi çok güzel.
Senin kedilerden hangisi daha sinirli?
Büyük olan, tekir olan.
Sen onu mu daha çok seviyorsun? İşte kediler de insanlar gibi. <laughs>
Şunlar.
Ha, şunlar çok. Halay mı çekiyor bunlar? Seni yan yana getireceğim hala.
Bunlar kedi tarikatı.
Önünde bir tane ateş yaksalarmış tam olur. Burada da Lego mu var? Şu Lego'ya benziyor sanki. Çiğdem'in odası olsa böyle bir oda olurdu. Çiğdem'in de bu tarz bebekleri var. Bunlar büyük ihtimalle tarihidir. Bayağı eski. Baksana 1920. 105 yıllık komple galiba.
Çok iyi.
Şu tarih atmışlar da. Evet, şurada güzeller böyle bir bebeğimiz var. 1920. Hep de Almanya burası.
Alman bebekleri ya, çok iyiler.
Çiğdem'in bir fotoğrafını çekeceğim burada şimdi.
Evet.
Şarjı ne kadar kalmış?
Nereden bakılıyor?
%13. Parkta takarım ben zaten. Başladık zaten.
Hı hı.
Tamam. Merhaba, şu anda Kedi Müzesi'ndeyiz. Kedi Müzesi'nde bazı odalar var. O odalardan birisi de burası. Burada büyük boy bebeklerle yanında kedi oyuncakları var. Bunlar eskiden 1900'lü yılların başında Almanya'da üretilmiş oyuncaklar ve Alman çocuklarına aitti. Sunay Akın bunları koleksiyonunu toplamış, bir araya getirmiş. Bugün ise Kedi Müzesi'nde sergileniyor. Eğer burayı ziyaret ettiğinizde bu odayı kesinlikle görün. Favori odalarımdan birisi oldu burası. Favori bebeğim de bu. Zaten buradaki en büyük bebek kendisi. Şurada görmüş olduğunuz üzere 1920 yılında Almanya'da üretilmiş 105 yıllık bir bebek. Yani çok tombiş diyemeyeceğim ama en azından güzel. Buraya da Çiğdem tanısın. Çiğdem, bakınca neler görüyorsun?
Büyük boy porselen bebeklerle beraber kedi oyuncaklarını görüyoruz efendim. Ahşaptan yapılmış, el yapımı olduğunu tahmin ettiğim oyuncaklar. Çok güzeller, birazcık korkutucular. <laughs> Ama severiz.
Evet, severiz.
Buradakiler minyatür, çok güzeller yalnız.
Biblo tarzı böyle küçük oyuncak.
Minyatür harika oyuncaklar var.
Bunlar yani hepsi tarihi eser aslında. Bakın 1930 yılına. Hepsi böyle 60, 70, 100 senelik eserler.
Çok güzeller.
Bu da bak bowling.
Şeytani.
Ahşaptan yapılmış bowling kedi. Ne deniyordu bu bowling taşlarına?
Biraz şeytani görünüyor.
Neyse, küçük bebek, yani bebeklerin, çocukların oynaması için yapılmış. Bu da 105 senelik.
Sirk kedileri.
Bu da Amerika'dan getirilmiş.
Topun üstünde var.
Aslında burada dünyadaki insanların da kedilere karşı olan sevgisini görüyorsunuz.
Bak şuna.
Aa,
Aşırı küçükler. Çok iyi.
bu nasıl, bu ben de olsa kaybederdim bunları. 1970, 50 yıllık, hatta 55 yıllık insan değil mi bunlar? Bunun yapımı da zordur ya. Oh, kedi. 1990 yılına ait. 1900 yılına. Yani 125 senelik bu kediler. Şurada kedilerin köpeklere karşı olduğuna dair bir satranç takımı var. Yani bayağı Çin'de yapılmış 2003 senesinde. Yani şu ana kadar tarihe en yakın olan eser bu.
Bunlar o cadı.
Cadı. Cadı ve siyah kedisi.
Ha, genellikle siyah kediyi böyle kötülükle çağdaştırıyor günümüzdeki insanlar. Burada da eskiden cadılarla siyah kedilerin uyumundan bahseden bir oyuncak var.
Kötü.
Cadımız da bence çirkin değil. Sadece yüzüne biraz <laughs> baksa. Şimdi sen o konuları bilirsin Çiğdem.
Biraz.
Bu cadı nasıl yüzünü güzelleştirebilir? Ne yapsın?
Bence hiçbir şeye ihtiyacı yok ama tabii bir burun estetiği.
Şimdi gönlü güzel diyeceğim de o genellikle büyü falan da yapıyor ya. <laughs> Burada neler varmış?
En ünlü kedi Garfield.
Evet, en meşhur kedimiz Garfield. Burada
Tom'u unuttuk ama.
yani Tom da var. Tom daha meşhur bence.
Aynen.
Evet, en meşhur kedi dünya çapında Tom'dur. Hatta 7'den 70'e herkes bilir.
Kaç nesil biliyor yani.
Evet. Bir de Tom'un düşmanı ve kankisi Jerry.
Yetmiyor.
Ha, Harry Potter burada da.
En ünlü kediler.
Burada da kukla kedi görüyorsunuz. Bir tane kukla kedi yapılmış. Cidden İstanbul'a yakışır bir müze olmuş. Ha, burada da süper kahraman ya da çizgi filmlerdeki kediler.
Yeah. Tabii ki kedi kadın.
Çizgi roman. Evet, Çiğdem.
Herhalde.
Bakın. Çiğdem daha iyi ya. Bakayım şimdi. <laughs> Yok ya Çiğdem. Bakın. <laughs>
Aynen.
Ama olurdu senden kedi kadın ha. Bakayım. Olur ya, olur.
Biraz yaşlandık ama.
Ha. Ha. Bu arada bilmeyenler için Çiğdem aslında Latin Amerikalı. <laughs> Türkiye sonradan geldi Mersin'e.
Çok iyi.
Bu neymiş? Bu da tanıtım şey mi? Filmin tanıtım.
What the hell is wrong with you, Phillips? You
This person doesn't.
Put your hands on your head.
Now, dying was the best thing that ever happened to me.
Tanıtım şey mi, filmin tanıtım afişi. Bak bu kedinin de filmi vardı. Şu kedini ben bir ara izledim. Çizmeli kediydi galiba.
Şapkalı kedi.
Ha, şapkalı kedi, aynen. Dur buraya unutmazsam o filmin afişini koyacağım. Bu oyuncağın olan filmin. 1983 Amerika'da üretilmiş bu kedi. Hatta hikayesi de var şurada. Hikaye, şöyle hikayesi.
Şimdi de sırtıma çıkıyor. Ay, yavaş ol, dur. <laughs> Onu yakaladım.
Tebrikler.
Ama bu kedi hem de şapkadaki kedi.
Gıdıklanma dansı benim en sevdiğim oyundur Nick.
Somewhere over the horizon, in a place unlike any other.
Kids, you know you want to.
Stop this right now!
The fish is talking.
But is he saying anything? No, not really. See, kids, I told you we could have fun!
Now,
No opening the crate.
they're on a magical journey.
Wicked cool.
Let the 12-year
Müze cumartesi ve pazar günleri kapalı. Hafta içi de 9 ile 5 arası açık ve ücretsiz ziyaret edebiliyorsunuz. Kedi Müzesi'ni gezdik Çiğdem'le birlikte.
Pasaportu galiba
Ben çok memnun kaldım. Daha önce gelmiştim ama Çiğdem'in ilk gelişiydi. Nasıl buldun?
Çok güzeldi. Bence kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Ayrıca da ücretsizmiş. Bu da ayrıca cazibeli tarafı yani. <laughs> Tavsiye ederim kesinlikle.
Çiğdem her noktasında ayrı böyle şaşarak baktı eserlere. Çünkü kendisinin muhteşem bir kedi sevgisi var.
Evet.
Onu gösteriyor yani.
Oyuncakları da çok seviyorum. Kedileri de. Ve ikisinin birleşimi olarak harika bir yer gerçekten.
Ayrıca bulmanız biraz zor olabilir. Sadece küçük bir tabelası var. Hemen alt kısımda Çırağan Sarayı var. Çırağan Sarayı'ndan ve Yıldız Korusu'nun oradan hemen ulaşabilirsiniz buraya. Ayrıca yukarıda İtfaiye Müzesi var. Bugün biraz yorulduk çünkü Yıldız Sarayı'nda gezdiğimiz için oraya uğrayamadık. Eğer buraya geldiyseniz İtfaiye Müzesi'nde gezin, orası da çok güzel. Kendinize iyi bakın. Bu 4. bölümde İstanbul'un Müzeleri. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.